Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Metehan.
Ben Ceylin.
Şimdi yaptım mı yapmadım mı challenge videosu çekeceğiz arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Gönder gelsin kameraman soruları. Haydi başlayalım.
Hiç kopya çektiniz mi? Kaçıncı sınıfta?
Her sene.
<laughs>
Evet, her sene. Bu yıl bile çektim yani.
Dördüncü sınıf.
Hadi devam edelim.
Hiç aynanın karşısında kendine bakıp çok güzelim, çok yakışıklıyım dedin mi? <laughs> Tamam. Hiç bir arkadaşın eşyasını şaka amaçlı da olsa alıp geri vermediğin oldu mu?
Oldu tabii ki de.
<laughs> Ne zaman ve hangi eşyası? Yani ne zaman değil de.
Geçen yıl kalem kalem almıştım geçen yıl.
Hı.
Geçen yıl kalem almıştım, evet, dokuzuncu sınıfta.
Tamam. Anladım. Hiç şarkı açıp odanda deli gibi dans ettin mi? <laughs> Ya neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki? <laughs> Tamam, geçelim. Daha önce hiçbirini stalkladınız mı?
Ne yaptık mı?
<laughs> Stalkladınız mı? Instagram'dan profiline girip böyle araştırma falan yaptınız mı onun hakkında? <laughs> Bir de ne yaptınız mı diyor.
Instagram yok çünkü.
Ha. Ya illa Instagram olmak zorunda değil.
Aynen.
Bir sosyal medya şeyinden, Twitter, Facebook.
Tamam, hadi devam edelim.
Tamam.
Tek face'i var çocuğun.
Daha önce tanıdığınız birini tanımamazlık yaptınız mı?
Yaptım. Yok, bana, bana yakışmaz ama
Terbiyesizler. <laughs> Tamam. Sırf ortamlarda bilgili görünmek için bilmediğiniz bir şey hakkında evet okudum, izledim, gittim dediğiniz oldu mu? Allah rızası için ne dedin? Yani neye böyle biliyormuş gibi yaptın?
aile ortamında yapmışımdır genellikle.
Ha.
Arkadaşlarım orada yanında yapmadım.
Tamam. Peki. Hiç birinin arkasından konuştunuz mu? Kimin arkasından konuştun?
Hatırlamıyorum ama konuştum.
Hı.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hadi videoya devam edelim.
Hiç diyet yaptın mı ya da yapmaya çalıştın mı? Hadi seni anladım.
Ben geçen yıl yaptım, spor salonunda.
Sen neyine yapıyorsun acaba? Ha sen neyine yapıyorsun?
Ya o oruç tuttu ya diye sanıyor zaten onu. Hadi devam et.
O mu?
Herhalde odur.
Hayır.
Anlamadım ben ama.
Kendim yapmaya çalışıyordum.
Yani tam yapmaya çalışıyorum.
Evet, tamam anladım.
Ama ben yaptım, sporu falan gittim.
Anladım. Peki görüşürüz.
sekiz kilo da
Birinin telefonuna izinsiz baktınız mı?
Siz ne kadar kötü insanlarsınız.
Bununkine bak.
İnsanların özeli var, özeli.
Dur dur dur.
Bana ne, onun da özeli var. Kardeşin diye özeli olamaz mı?
Ben onun abisiyim. Ben onun abisiyim. Hadi devam edelim hadi.
Ha, he. Ha, siz abiler böyle hemen he he he.
Hadi geç bunu devam hadi.
He.
Kameraman çok konuşan.
Bu pek zor bir soru değil. Ee, hiç uçağa bindiniz mi?
Yapmak isterim.
Aga be.
İstanbul'a gitmek isterim.
Evet, burada size yakıyoruz. Biz onu zaten vereceğiz arkadan. Niye kendi kendine yapıyor?
Ne bileyim ben kameraman yapamaz diye düşündüm. Devam hadi.
Aa, tamam, görüşürüz tekrar. Hiç konsere gittiniz mi? Hmm. Kimin konseri?
Murat Boz'un.
Murat Boz, Ahmet Şafak.
Hmm, anladım. Tamam, peki.
Buraya gelselerdi giderdik daha çok.
<laughs> Tamam.
Hadi devam edelim.
Evet. Kritik bir soru. Ailenize yalan söylediniz mi? Yalan söylemeyin. Aynen, illa ki. Tamam. Kurcalayacağım.
Hayır kurcalama.
Ne söyledin?
Hayır, hayır.
Hayır geç geç.
<laughs> Tamam.
Hayır, geçer mi?
Hadi hadi.
Hayatım söylüyorum.
Niye? Tamam. Evet. Hiç sevmediğin birine seviyormuş gibi davrandın mı? Neden? Bana bir açıklayın bunu ya. <laughs> Sinek.
Ya. Sinek geldi de.
<laughs>
Ya ayıp olmasın de.
Ha.
Çünkü çok üzül, yani çok üzgün biri. Yani hiç.
Ha. Kırılabiliyor çabuk yani, hassas, anladım.
Ya ayıp olmasın diye devam hadi geç.
Anladık. Evet, bu biraz e, iğrençleşebilecek bir soru. Hiç topluluk içinde, okulda, V S'de, ailen, aileni de demiyorum. Kustun mu? Kustunuz mu? Bir duraksama. <laughs> Tamam, sizi daha fazla utandırmayacağım. Hiç düştün de böyle bir yerine dikiş atıldı mı?
Ha.
Ha.
Şimdi
Göster demiyoruz. Atıldı mı atılmadı mı?
Ben benim gösterisim geldi atıldı.
şimdi eee, yapmış da olabilirim, yapmamış da olabilirim.
Ya bu yapmadın. Yapmadım de. Ne senin dikiş atıldığını hiç hatırlamıyorum ben. Devam et.
Neden yanlış böyle bir şey dedin ki? Neyse tamam. Tam sizlik bir soru. Her her erkekler. Yani daha doğrusu çok önemli neyse.
Hadi.
Hiç ağlamaktan gözleriniz şişti mi?
Hayır.
Neden ağladın?
Çünkü e, böyle e, bir şeyden sıkıldığımda ve canımı sıktıklarında çok ağlıyor. Odama girip kapımı çarptığımda çok kötü ağlamıştım.
Hmm.
Ve iki saat sonra çıktığımda gözlerim böyle çok şişmişti.
Anladım.
Ben, ben de ağladım ama gözlerim şişmedi de.
<laughs> Tamam, görüşürüz.
Ya
Evet. Güzel bir soru.
kaçıncı sorudayız kameraman?
<laughs> on dokuz. İki sorumuz kaldı.
Ben bunu belirttirmedim. Ben sorayım dedim. Ben de sıkıldım çünkü biraz, hadi devam.
Ha. Birinden hiç pardon <laughs> hiç olmasa olmaz. Hiç birinden pardon biri sizden hoşlandı mı ya da sizle sevgili olmak istedi mi?
Yak yak duman altı olsun burada. Olmadı.
<laughs> Aga be. Bugün de sizin için yakıyoruz. Tamam, bu kadar yakmak yeterli. Görüşürüz. Evet. Bu soru sizin için, yani ailenizden, kardeşinizle olan bir şeyden bahset. Ne kadar da güzel konuştum. Şöyle söyleyeyim. Biriyle fiziksel kavgaya girdin mi? Kardeşinle değil. Bir arkadaşınla falan.
Dis, disim, dis, disiplinlik oluyordu.
Evet. Günümüze uygun güncel bir soru bu. Hiç öksürdünüz, hapşurdunuz ya da hafif bir ateşin ya da çok ateşiniz çıktığınızda çıktığında korona oldum ben kesin diye düşündünüz mü? Yani.
Bu okullar tatil olmadan iki gün önce başıma geldi. Ateşim çıktı, öksürdüm, hapşurdum. Hastaneye gittik yani ama bir şey yokmuş.
<laughs>
Ya, iki gün rapor almıştım. Yani
Ceylan sen niye yüzünde tutuyorsun ki bu kadar? Tamam, evet.
kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Açıklama Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan da fikirlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.